Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle havalimanına dalacağız. Havalimanına daldığımızda çok yüksek bir güvenlikle karşılaşacağımızı söylüyorlardı. Şimdi beraber test edeceğiz. Bakalım gittiğimizde nasıl bir şeyle karşılaşacağız. Tabii biz de temkinli gidiyoruz. Şöyle arabayla bir şey olursa artık uçağa araba süreceğiz. Şöyle ilerleyelim. Yüksek bir güvenlik varmış. Anlamadığım bir şekilde havalimanında böyle bir güvenlik var. Rockstar neden böyle bir şey yapmış bilmiyorum ama vardır bir sebebi diye düşünüyorum. Bakalım neymiş. Şöyle bir girmeye çalışalım. Kapıyı açmıyorlar. Diğer kapıyı deneyelim. Belki burası çıkıştır. Neyse hiç gerek yok kapıya deyip şuradan mı dalsak? Açmıyorlar. Allah ne verdiyse. Açıldı. Tamam. Giriyoruz şimdi, bakalım başımıza neler gelecek. üç yıldız. Saniyesinde üç yıldızla karşılaştık. Oh, uçaklara bak ya. Şöyle uçaklar güzelmiş aslında. Neden bu kadar korunaklı yapıyorlar bilmiyorum. Ama girer girmez üç yıldız oldu. Aynısı G T A San'da vardı ama onların şeyi böyle havalimanı değildi. Askeri üsse girdiğinde oluyordu. G T A beşte de bunu havaalanında görmek birazcık garibime gitti doğrusu. Şöyle acaba indirebilir miyiz ya şunu? Şöyle. Yok. Gitmez öyle. O oraya gitmez. Şöyle bir ilerleyelim. Acaba şu büyük uçakları çalabilir miyiz ya? Bunları sürebilir miyiz ya? Baksana ya, aracın tekerleği, tekerleğine girmiş. Şöyle. Ya bunları sürmek olmuyor da. Anladığım kadarıyla bunları süremiyoruz ama şu çaplı şeyleri sürebiliyoruz ya oyunda. Şöyle. Ki peşimizde polisler ve helikopterler. Evet. Evet. Saniyesinde teker patladı. Sol ön teker gitti. Şöyle bir kaçalım yavaştan. Bakalım nasıl bir şeyle karşılaşacağız ileriki zamanlarda. Şöyle bir ilerleyelim. Aracın tekeri gitti ya.
Hayır. Bu kadar yıldıza bu kadar az gelmiş aslında. Bayağı az gelmiş ya. Helikoptere binip kaçmaya çalışalım. Bin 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 bin. Sür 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 sür. Allah Allah. Helikoptere bindik. Arakladık bir tane helikopter. Bakalım nasıl olacak. Yüksek bir güvenlik var. üç yıldıza sadece bir sınırı geçmekle uğraştık. Çok garip bir şey. Çok garip. Şöyle bir ilerleyelim. Yavaştan. Bunun mermisi var mı ya? Bize sıkıyorlar. Şerefsiz. O ne? Kime sıkıyor lan? Gel lan buraya. Gel buraya. Gel buraya. Bu oyunda sürekli şunlara çarpma isteğim var garip bir şekilde ya. Benim mi ses benden mi çıkıyor, diğer helikopterden mi? Evet, benden çıkıyormuş. Dandik bir helikopter almışım arkadaşlar. Kaçamayacağım anladığım kadarıyla. En azından şuraya bir yere yavaştan ineyim. O ne lan? O ne lan? Ne olmuş ona? Oha. U F O lan? Uzay şeyi mi o? Bu ne? Garip bir şey. U F O. U F O derken yani uzay aracı mı acaba? Yoksa yanmış, çürümüş bir şey mi? Şuradan bakınca anlarız. İkiye ayrılmış bu ya. Şöyle bir tamam, biz indik. Şöyle yavaştan bir kaçalım. Acaba kaçabilecek miyiz? Şöyle bir deneyelim. Oo. Aslında N P C'leri o kadar başarılı değil ya. Tabii o zamana göre çıkmış en akıllı N P C'ler bunlar olabilir. Ama daha iyi olabilirdi diye düşünüyorum. En azından geliştirilebilirdi. Hala biraz akılsız N P C'ler var. Şöyle bir ilerleyelim. Bir kaçmaya çalışalım bakalım. Nasıl olacak? Bu ne lan? Patlamadı. Normalde bunlar patlar da. Şöyle bir kaçalım yavaştan. Hani üç yıldıza ben daha fazla polis beklerdim.
Az geldi bence. O da havaalanı olduğu için mi acaba? Gelmeleri uzun sürdü veya bulmaları ama nokta atış yapıyor bu şerefsizler ya. Önce sol sonra sağ. Kaç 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 kaç. Gir, gir. Son yıldıza kadar gelmeye çalışıyorum. Bilmiyorum nereye kadar kaçabileceğiz bilmiyorum ama. Aa, dört yıldız olduk. dört yıldız olduk. dört. Şuradan bir tane kendimize beğendiğimiz bir aracı alalım. Ölmeden alabilirsek. Şöyle bir kaçalım şimdi. Bakalım ne kadar kaçabileceğiz. Yani aslında üç yıldızda kaçılabiliyor. Ama dörtte zorluyor. Zorluyor. Derecesi biraz yükseldi. Hani üçten iki kat daha fazla zorluyor bence şu an. beşte ne olacak? O daha büyük bir merak konusu bence. Şöyle bir güzel bir sürüş. Başarılı bir sürüş. Aslında bunun özelliği vardı değil mi? Şöyle bir şey. Three, three. Evet. İyi bir şekilde ilerliyoruz. Yani lan bordo bereli misiniz? Lan bu ne? Erkek erkeğe tövbe aşk. Yürü git. Yürü git. Ne yapıyorsunuz burada? Hani karşıyız lan. Şöyle bir Allah. Hanım, hanım teyze rahmetine kavuştu. Sanırım şimdi de ben hakkı rahmetine kavuştum. Yani gördüğümüz gibi aslında girdiğimiz zaman direkt üç yıldız oluyor. Direkt üç yıldız oluyor. Ama şöyle bir şey yapalım. Hani az önce biz dozajı arttırdık. üçten dörde çıktık. Gördük neler neler olduğunu beraber şahit olduk. Şimdi bir ölümsüz olalım. Önce bir. Sonra bir Süpermen olalım. Şöyle Süpermen. Bir Süpermen olalım. Sadece uçmayı bilen bir Süpermen olalım. Bir tekrardan girelim bakalım nasıl olacağız. Şöyle bir gidelim. beş yıldız yapacağız. beş yıldızda ne oluyor? Tanklar geliyor mu? Çok merak ettim. Uçaklar nasıl olacak? İnecek mi tekrardan buraya yoksa uçaklar havalanacak mı? G T A San'daki gibi acaba uçağı alsam veya helikopter alsam bana saldırırlar mı uçakla? Onu çok merak ediyorum şimdi.
Onu bir canlandıralım. Bir beraber bakalım. Nasıl oluyor, ne oluyor? Evet, gördüğünüz gibi üç yıldızı duydular, geliyorlar şimdi. Gel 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 gel. Gel gel buraya gel. Sizin yapacağım şimdi. Şöyle bir şöyle bir kaç tane polis öldürdük? üç tane polis öldürdük. dört yıldız için kaç kişi öldürmek gerekiyor acaba? Onu da bir görelim şimdi. Aslında büyük ağır silahlar kullansak büyük ihtimal daha çabuk alacağız. N P C'ler burada başarılı. Öne sıkalım hadi. Tamam. İndirdik. dört yıldız. Yani iki yıldız. Hadi bakalım. beş yıldızı merak ediyorum. beş yıldızda ne olacak? Şöyle. Aa, uçak iniyor. Uçak inerken kalkacak mı acaba? İner durumuna gelip kalkacak mı? Aa. Vay vay vay. Kalktı, geri kalktı. Geri kalktı, geri kalktı. Uçak geri kalktı. Şimdi fullleyelim. Fullleyelim. beş yıldız hala olamadık ya. O kadar şey yaptık. Ne yapmam lazım? Bizim kendi güçlerini haritadan mı sileyim? Ne yapayım? Ne istiyorsunuz, ben anlamadım ki. Lan dolandırıldım. Bu kötü oldu ya. Ben onu indiremedim, bu kötü oldu ya. Şurada bir kargo uçağı duruyor. Bir acaba alır mı ya beni? Şöyle bir devam edelim, devam edelim. Kötü kötü. Çok, çok pis vurdum ya. Ya. Yani bu kadar pis vuramazdım başka türlü. Şöyle bir ilerleyelim. Oo. İyi iyi, güzel. Güzel, kaçıyoruz. Merak ediyorum, kargo uçağına binebiliyor muyuz? Dibine kadar geldim. Şimdi gördüğünüz gibi binemiyorum buna. Bin lan, bin lan. Bilmiyor. Şuradan gitsem bilmiyor. Hiçbir şekilde bilmiyor. Ki bunu indirebilir miyim? Ama beş yıldız olmuşum. Hiçbir şey yapmadan beş yıldız. Yapamıyor da.
Acaba şu helikopteri alabilir miyim şundan ben ya? Dur lan. Helikopter artık benim. Hadi. Hadi. Şöyle bir bakalım ne kadar kaçabiliyoruz. Kaçamıyoruz. Şimdi bu da büyük ihtimal bizi durduracak. Ya garip bir güvenlik önlemi var. Emniyette yoktur bu, eminim yani. Şöyle bir gitsek. Şöyle bir şuraya inelim. İnemeyeceğiz. Zor ineceğim ben. Evet. Evet, aslında görmüş olduk. İstediğimiz her şeyi görmüş olduk arkadaşlar. Ya şöyle, benim düşünceme göre yani bu kadar gerekli miydi? Bu kadar gerekli miydi? Emniyetin önündeyim, tamam mı? O kadar ateş ettim bakın, hiç yok bir şey yok. Emniyete ateş ediyorum ya. Bak bir şey yok. Ama bir havalimanının içine giriyorsun, hop bombalar üstüne yağıyor. Bilmiyorum nasıl bir şey ama düşündüğümüzde birazcık saçma gelebilir yani. Yani Rockstar'ın düşündüğü bir şeyler vardır. Büyük bir ihtimal ama biz neleri gördük orada ya da neleri görmemiz gerekiyor da görmedik. Ama ileriki safhalarda büyük ihtimalle görürüz. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İstediğiniz bir şey varsa veya bildiğiniz bir şeyler varsa şuraya gitmen lazım, buraya gitmen lazım diye lütfen yorumlarda belirtin. Beraber keşfedelim, beraber görelim. Bakalım ne olacak artık yani. Görüşmek üzere. Hepinize hadi bay bay.